Kan Çiçekleri Barış Baktaş Yağmur Yüksel'le olan bir videosuyla birlikte ölümüne için konuştu. Röportajda ölümüne için, bana da çok yazıyorlar. Çıkacak mı çıkmayacak mı, ne zaman çıkacak? Merak ediyorlar. Daha önce çıkmayacağını söylemiştim ama çok fazla bir talep var. Hani insanların bana kurulmasını da ben görmezden geldiğimi düşünmelerini istemem. İlk fırsatta tarih vermiyorum ama çıkaracağım. Ayrıca Barış Baktaş şöyle dedi, arabada eğlencesine dinlemek için yapmıştım. Bu şarkıyı çıkarmayı gerçekten düşünmüyordum. Bana uzak bir tarz olduğunu düşündüm hep, hala da öyle ama siz istediniz, biz elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık. Sonuna kadar helal olsun size. Kıymetlisiniz, ölümüne artık benim değil sizin şarkınız, dedi. Daha sonra ise, başka bir story atarak tarihini duyurdu. Hayranlarını kırmayan çok sevilen oyuncu ve şarkıcı Barış Baktaş'ın Ölümüne şarkısı altı Eylül'de yayında olacak.